Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Seher ve Yusuf'un vefat etmesini istemiyorsanız, Yaman artık yalanlardan uyansın diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yusuf ve Seher kaçacak mı? Kevser'in başına gelenler Seher'in de başına gelecek mi? Cenger herkesten ne saklıyor? İkbal ve Zuhal nasıl bir sonla dizimizden ayrılacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman'ın Seher'e olan hakaretlerini sürdürmeye devam edecek. Yaman, Seher'i bir an önce konaktan göndermek için her türlü yolu arayacak. Yaman, Seher'i konaktan kovmaya çalışsa da bunu yapamayacak. Çünkü ne kadar inkar etse de Yaman hala Seher'e aşık. Aynı zamanda Yaman daha Yusuf'un velayetini üstlenemedi. Bu yüzden Yaman bir süreliğine daha Seher'i konaktan kovmayacak. Ama Yaman Yusuf'un velayetini alırsa bu onun için bir son olacak. Yaman Seher'den kurtulduğunu sanacak. Ama Yaman Seher'i konaktan kovarak hayatının en büyük hatasını edecek. Çünkü Seher bir daha asla Yaman'a geri dönmeyecek. Onun için Yaman'ın gerçeklerin peşine düşmesi gerekecek. Ayrıca Yaman şimdilik Seher'i konaktan kovmayacağını söylemişti. Yaman, Yusuf'u sosyal hizmetlerden alana kadar harekete geçmeyecek. Ama Yusuf'u alır almaz Seher'e cehennem azabı yaşatacağını defalarca söylemişti. Büyük ihtimalle Yaman Yusuf'u sosyal hizmetlerden alamayacak. Çünkü sosyal hizmetler Yaman'ın geçmişini araştıracak. Bunun sonucunda da Yusuf'u Yaman'a vermeyecekler. Ama Yusuf'un Seher'e verilmesine karar verecekler. Böylece Yaman Seher'i konaktan kovamayacak. Yani Yaman bir süreliğine daha bu olanlara sessiz kalacak. Çünkü Seher'i konaktan kovarsa Yusuf da konaktan gideceğini düşünecek. Ama Yaman Seher'e psikolojik şiddet uygulayacak. Önümüzdeki bölümde Yaman Seher'e daha kötü davranmaya başlayacak. Yaman Seher'i ağır hezimete uğratacak. Ayrıca Yaman Seher'i en ağır işlerde çalıştıracak. Seher de Yusuf'un mutluluğu için bu olanlara sesini çıkartmayacak. Ama bu psikolojik baskılar Seher'i çok olumsuz etkileyecek. Seher şimdilik Yaman'ın neden kendisine kötü davrandığını bir türlü çözemeyecek. Seher bu acılara dayanamayacak. Bu yüzden Seher Yaman'ın yanına gidecek ve kendisine neden kızdığını soracak. Yaman ise Seher'e olan sessizliğini devam ettirecek. Ardından Seher Yaman'ın kötü birisi olduğunu düşünmeye başlayacak. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümde Seher babasının mezarına gitmişti. Seher mezarlıkta babasına olanları anlatmıştı. Seher tam o sırada bir konuşma daha yapmıştı. Seher o konuşmasında sen haklıydın baba demişti. Seher babasına ben de ablam gibi Kırımların batağına saplandım demişti. Yani Seher bu sözleri söyleyerek Yaman'a güvenerek hata yaptığını söylemişti. Önümüzdeki bölümde Seher bir karar alacak. Seher'in bu kararı herkesin hayatını değiştirecek. Seher artık kendi ayakları üzerinde duran birisi olacak.
Artık Yaman'ın karşısında eski Seher olmayacak. Yaman Seher'e kötülük yaparsa Seher de Yaman'a karşılık verecek. Onların aşkı geri dönüşü olmayan bir yola girmeye başlayacak. İkbal ise Seher'in konaktan gitmeyeceğini duyunca çok öfkelenecek. İkbal yine kötü planlar yapmaya başlayacak. Ama İkbal hamlelerini bu sefer Yusuf üzerinden oynayacak. Çünkü İkbal, Yusuf giderse Seher'in de konaktan gideceğini bilmekte. Bu yüzden İkbal ya Yusuf'a bir zarar verecek ya da İkbal Yusuf'u gözünde Seher'i küçük düşürecek. Yusuf ise daha çocuk olduğundan İkbal'in yalanlarına hemen kanacak. Hatta Yusuf eskisi gibi Seher'e fazla önem vermeyecek. Çünkü hatırlarsanız Yusuf önceki bölümde Seher'in yanına gitmişti. Ama Yaman Seher'i odaya kilitlemişti. Yusuf da Seher artık beni sevmiyor musun teyze demişti. Yusuf'un bu sözleri Seher'e olan güveninin bittiğinin kanıtıdır. İkbal ne yaparsa yapsın bu planında da başarısız kalacak. Çünkü Seher bu sorunun üstesinden gelecek. Bunun sonucunda da Seher Yusuf'u yeniden elde edecek. İkbal ise yine başarısız kaldığını görünce daha kötü bir plan yapacak. Büyük ihtimalle İkbal bu sefer de Yusuf'a zarar verecek. İkbal Kevser'i Trabzanlardan attığı gibi Yusuf'u da atabilir. Eğer kimse dikkat etmezse Yusuf ölebilir. Yaman ve Seher aşkı da sonsuza kadar bitebilir. Onun için Yaman ve Seher'in İkbal konusunda dikkatli olması gerekecek. Ayrıca hatırlarsanız ilk bölümde İkbal Seher'in ablasını öldürmüştü. İkbal Seher gibi Kevser'e de iftiralar atmıştı. Yalçın ve Yaman da İkbal'in attığı iftiralara inanmıştı. Yaman Kevser'e yaptığı kötülüklerin aynısını Seher'e de yapacak. Yani Seher de ablasının bahtsız kaderini yaşayacak. Çünkü İkbal Seher gibi Kevser'e de iftira atmıştı. İkbal Kevser'i Yaman ve Yalçın'ın gözünden düşürmüştü. Yalçın ölmeden önce Yusuf'u Yaman'a emanet etmişti. Kevser de Yusuf'u Seher'e emanet etmişti. Böylece bu iki gencin kaderi Yaman ve Seher'e devredilmişti. Ayrıca İkbal'in bir katil olduğunu bilen biri daha bulunmakta. Bu kişi Yusuf'tu. Çünkü hatırlarsanız Yusuf o sırada evde oynuyordu. Ardından İkbal ve Kevser kavga etmişti. Tam o sırada Yusuf'un annesi yere düşüp ölmüştü. Yusuf da korkuyla annesinin odasına gidip gizlenmişti. Yani Ziya gibi Yusuf da tüm gerçeği gördü. Ama Yusuf İkbal'den korktuğu için kimseye hiçbir şey söyleyemedi. Ayrıca son bölümde Yusuf Yaman ile birlikte oyun oynuyordu. Tam o sırada Zuhal Yaman ve Yusuf'un yanına gitmişti. Sonradan Yaman oradan ayrılmıştı. İkbal ise hemen Zuhal'in yanına gidip Seher hakkında kötü konuşmuştu. Yusuf ise onların yanında oyun oynuyordu. Aslında Yusuf konaktaki tüm olanlara şahit olmuştur. Hatta son bölümde İkbal ve Zuhal'in konuşmasını da duymuştur. Eğer İkbal kötülükler yapmaya devam ederse bu onun sonu olacak. Çünkü Yusuf gerçekleri herkese anlatacak. Gerçeklerin ortaya çıkması ile Zuhal ve İkbal'in sonu gelecek. Ayrıca bu ihtimali de unutmayalım. Sosyal hizmetler Yusuf'u geçici olarak Yaman'a verebilir. Yaman da doğal olarak yine hırslarına kapılabilir. Yaman Seher'e boşanma davası açacak. Seher, Yaman'ın kendisine boşanma davası açtığını öğrenecek.
Seher bu üzüntüye dayanamayıp Yaman'dan hesap sormaya gidecek. Yaman da sonunda sahte dosyaları Seher'e gösterecek. Seher sahte dosyaları gördüğünde gözlerine inanamayacak. Seher hemen kendisinin suçsuz olduğunu Yaman'a söyleyecek. Ama Yaman Seher'e asla inanmayacak. Yaman'ın geçmişi gerçekleri görmesine izin vermeyecek. Yaman başlattığı dev masalını sonlandırmaya karar verecek. Yaman bu kararı vererek dönülmez bir yola girecek. Bunun sonucunda da Yaman Seher'i kolundan tutup onu konaktan kovacak. Seher Yusuf'u kendisiyle götürmek istese de Yaman buna izin vermeyecek. Seher ise o anın getirdiği üzüntüyle Nadire annenin yanına gidecek. Nadire anne gerçekleri bildiği için Seher'e sahip çıkacak. Hatta Nadire anne Fırat'a olanları anlatacak. Fırat ise bu olanları duyunca büyük bir şok geçirecek. Ardından Fırat hemen Ali'nin yanına gidip olanları ona anlatacak. Böylece Ali'nin de Yaman'a olan güveni yeniden sarsılacak. Ali ardından Yusuf'u Yaman'dan almak için elinden geleni yapacak. Seher'in psikolojisi ise tamamen bozulacak. Seher büyük bir travma yaşadığı için kendi canına kıymaya çalışacak. Ama tam o sırada kader oyununu baştan yazacak. Seher intihar etmeye çalışsa da bunda başarısız olacak. Seher intihar etmek yerine güçlü bir kadın olmayı tercih edecek. Bunun sonucunda da Seher bir yemin edecek. Seher bir daha asla Yaman'a dönmeyeceğini söyleyecek. Böylece artık aciz bir Seher değil, güçlü bir Seher karşımızda göreceğiz. Cenger ise çok karanlık bir geçmişe sahip. Cenger eskiden Yaman'ın dostu değil düşmanıydı. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümlerde Yaman hapse girmişti. Cenger ise Seher'in yanına gidip üzülmemesi gerektiğini belirtmişti. Seher o sırada Cenger onun kim olduğunu sormuştu. Cenger de Yaman'ın eski düşmanıyım demişti. Ama şimdi dost olduklarını söylemişti. Büyük ihtimalle Cenger çok zengin birisidir. Ama düşmanlarından dolayı Yaman'ın yanında hizmetçi olarak gizlenmiştir. Bu yüzden Yaman dışında Cenger'in kim olduğunu bilen yoktur. Eğer Cenger'in düşmanları onu bulursa Cenger ölecek. Peki siz Seher'in yerinde olsaydınız nasıl bir karar alırdınız? Aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.